Herkese selam, ben Mert.
Ben Okan.
Bugün sizlere yaptığımız P V P plugin paketini gösteriyoruz.
Beyler, öncelikle pluginlerden başlayalım. kırk bir tane pluginimiz bulunmakta. Her plugin destekli serverda olan Essentials, Group Manager, Outme ve benzeri pluginler hatasız çalışmakta. Onun dışında sağ tarafta Scoreboard Revision pluginimiz var. İşte oyuncu, ping, server'a giriş saatimiz, mesela server'a ben bir buçuk saat önce girmişim. Onun gibi bilgiler yazıyor. E, Deep Message pluginimiz var. E, birbirinizi kestiğinizde farklı farklı mesajlar yazıyor chatte. bir vs bir pluginimiz var. Biraz sonra bir vs birde göstereceğiz. Şöyle şuradan gösterirsek Citizen pluginimiz var. Profesör Noyan var. E, Look'u da açık. Ne tarafa gidersek bize bakıyor. P V P e, olarak pluginlere baktığımızda Gapple Drop ve Diamond Drop pluginimiz var. Birini kestiğinizde içinden bir Gapple, bir de Diamond düşüyor. Onun dışında adminler için G P S Alert pluginimiz var. Eğer bir makro, biri makro açtıysa veya Speed Auto Clicker kullanıyorsa on altı G P S'i geçtiği takdirde admin ve O P'lere uyarı gönderiyor chatten. Bu kişi işte on altı G P S'i geçti diye, onu da biraz sonra göstereceğiz. Kit, Kit G U I pluginimiz var. Aynı zamanda Warp G U I pluginimiz var. Slash kit yazdığımızda G U I şeklinde geliyor. Veya slash warp yazdığımızda yine G U I şeklinde geliyor. Onun dışında slash skin pluginimiz var. Slash skin, mesela ben bir kişinin ismini yazdım. Şu an değişmesi lazım ve gördüğünüz gibi değişti. Şu an eski halini alacağım. Kendi skinimi alıyorum. Şu an gördüğünüz gibi aldım. Ee, şeyi deneyelim. Makro plugin deneyelim. G P S alert pluginini. Şu an arkadan bir program açıyorum. Programımı açtım. Havaya doğru tutuyorum. Şu an yirmi G P S basıyorum. Gördüğünüz gibi altta uyarı veriyor.
Evet, görüyorsunuz yirmi, on dokuz, on yedi G P S diye uyarıyor.
Ee, diğer pluginlere bakarsak standart pluginler, çok fazla uzatmaya gerek yok. İşte anti-join anti-join bot pluginimiz var. Onun gibi ufak ufak pluginler, Alchemy pluginimiz tabii ki olmak zorunda. Holographic display'ler var şöyle gördüğünüz gibi. Bunlar her serverda olan pluginler, her plugin paketinde olan pluginler. Slash C C all var. Örneğin chat'i temizleyebilirsiniz şu şekilde. Yavaştan map'i tanıtalım. Burası ana spawn bölgemiz. Şurada gördüğünüz gibi pressure plate'lerimiz var. Spawn tam olarak şurası. Her giriş yaptığınızda burada doğarsanız buradan pasaport alıyorsunuz. Pasaportu gösterebilirsin alarak.
İlk sayfa trole, ikinci sayfa Bunda sizin bilgileriniz var. Üçüncü sayfada da damgalarımız var. Diğer sayfalarda da pasaport bu kadar.
Map'e gelirsek Forum İstanbul'daki Ikea'ya benzetmeye çalıştık burada. Kasiyerlerimiz var. McDonald's şeklinde. Arkada fırıncımız vesaire var. İnce ince ayrıntılar. Otomatımız var. Map'imiz böyle. Dışarı baktığımızda havaalanındayız. Spawn bölgesi olarak uçağa biniyoruz. Burada havalanmakta olan pistte bir uçağımız var. Birazdan büyük ihtimalle take off yapacak. Buradan sekizinci kapıdan girelim. Asıl P V P plugin paketinin güzellikleri burada başlıyor. Bizim farkımız burada başlıyor.
Evet. Burada e, bazı konuşmalar oluyor. Bu şekilde görüyorsunuz zaten. Hostes İrem'le. Ve e, ışınlandıktan sonra bu konuşmalar devam ediyor. E, konuşma bu kadardı. Burada e, iki tane pilotumuz var. Ataberk ve Doğan. Bunlarda da yine konuşmalar devam ediyor.
Uçağın arka kısmına baktığımızda buradan map'imizi atlıyoruz. Burada şehir haritamız var. Map'imizi şöyle ufaktan gösterecek olursak. E, bu zamana kadar V üç nokta ikiye kadar farklı farklı V iki olsun, V bir, V üç olsun hep plugin paketi yaptık. Hepsinin map'i belki o zamana göre iyiydi ama şu ana şu anki zamana göre kötü kaldığı için yapabildiğimiz en büyük map'i yapmaya çalıştık. Şuradan azıcık aşağı inip F bire basıp gösterebilirsin map'i.
Şöyle görüş açımı da ben fulleyim. Güzel görünsün. Tam görünsün. Şu şekilde.
Ben de engel oldum. Map'imiz bu şekilde. Aşağı inelim spawn bölgemize. Spawn bölgemiz standart kit P V P serverlardaki gibi gene aynı, sadece biraz daha ayrıntılı. Burada gelirsen bir vs bir giriş yerlerini gösterelim.
Şekilde. Aynen. Bayağı burası.
Burada Tabut Reis var bir vs bir olarak. Shopkeepers'larımız var. İki farklı shopkeeper var. Bu Diamond Takas V iki. Bu daha değerli itemlar veriyor gördüğünüz gibi. Diamond Takas düz bakarsak bunlarsa daha basit itemlar veriyor.
Aynen.
Ufaktan bir map'imizi gösterelim. bir vs bire gidelim. Sonra map'imizi ayrıntılı bir şekilde inceleyelim. Burası Grove Street bölgemiz. Gördüğünüz gibi N P C'ler de yürüyor. Birazdan onlara da ayrıntılı bir şekilde bakacağız. Burası Nether bölgemiz. Gelirsen.
Geliyorum.
Burası Nether bölgemiz. Ufak bir yarığımız var. Uçağımız düşmüş buraya. Parçalar ayrılmış. Buna da birazdan bakacağız. Burada çöl bölgemiz var. İki tane küçük büyük piramidimiz. G T A San Andreas'te Las Venturas'taki Radio X anteni çanağı artık ne denirse. Su biyomuna gidersek iki tane gemimiz var.
Biri buzdağına vurmuş şekilde. Diğeri de normal. Sağlam.
Burada şelalemiz var. Map'i şu anlık şu kadar gösterelim. Biz spawn'ı tekrar geri dönelim. bir vs bire bir sağ tıklayalım bakalım.
bir versus bire gidelim. Evet, burada da gördüğünüz gibi köylülerimiz var. Ee, ayrıca N P C'lerimiz var. İki ayrı map ve, e, hepsinin üç tane lobileri var.
Örnek olarak orman birden bir giriş yapalım bakalım. Ayrıca gördüğünüz gibi duyuru pluginimiz de çalışıyor. YouTube kanalımızı gösteriyor. Şu an bir vs bir plugin tamamıyla Türkçe, kitlerimizi verdi. Şu an başladı gördüğünüz gibi. Bu ufak map'imizi tanıtalım fly vererek.
Ee, geçiyorum. Evet.
İki farklı evimiz, iki farklı şelalemiz, bir tane de kö-, ortada köprümüz var. Evler taktiksel olarak güzel gibi gözüküyor ok atmak için ama ok atacakken daha fazla ok yiyorsunuz. Oklardan kaçayım derken geri dönüyorsunuz. Buradan atlayamıyorsunuz. Çitlere falan takılıyorsunuz. Belki ok, ok, ok atacağım diye çıkıyorsunuz fakat ölen kişi siz oluyorsunuz. Onun dışında şelalelerimizin içinde gizli gizli geçitler var. Gördüğünüz gibi iki farklı tarafta da var bunlardan. Köprümüz var. Köprümüz, birbirinizi görmeden ok atabiliyorsunuz. Karşı tarafa geçersen bir test edelim. Hiç birbirimizi görmeden birbirimize vurabileceğiz şu şekilde. Gördüğünüz gibi ben vurdum. Biraz yetenek istiyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi V S'yi bitirelim. Yavaş yavaş. Ee, şu an gördüğünüz gibi Mert round kazandı.
Buraları güzel. Evet.
Normalde üç round oluyor. Eğer Mert iki kere üst üste kazanırsa direkt maçı almış olacak. Şu an ben gene Mert'e kazanması için vereceğim ve ödülleri görmüş olacağız.
Evet, gördüğünüz gibi, e, bir elmas bir de bayrak geldi. Bu bayrakla köylülerden takas edebilirsiniz bazı eşyalarla. Onun dışında nedir? E, yerimiz var. Oraya da gidelim.
Gidelim. Hem e, Health Bar pluginimizi de orada tanıtmış olalım. Şu an Nether'ımız başladı. İlk başta map'imizi Fly'la tanıtalım. Map'te bir tane private helikopterimiz var. Özel bir helikopter. İçine girebiliyorsunuz merdivenlerden tırmanarak. İçeriden ok atabilirsiniz. Aynı zamanda alttaki kişi oka karşılık vermesi için iki tane ufak şeyimiz var. Base gibi diyelim. Ufak kulelerimiz var. Şu şekilde. Burada kulelerden yine V S atabiliyorsunuz. Eğer siz lava girerseniz karşınızdaki kişi kesinlikle kazanmış olur. Çünkü lav yarı canınızdan daha fazla can götürüyor. Lava burada girmemeye dikkat, e, özen göstermelisiniz. İsterseniz bir V S atalım hemen hızlandırılmış bir şekilde. Hem de Health Bar pluginini gösterelim. Mesela şu an ben vurduğumda
Abi Alabilirsek.
Sen, sen beni vur. Hem altta envanterimin üstünde yazıyor hem de chatte kaç kalbim kaldı yazıyor gördüğünüz gibi. Şimdi biz hızlandırılmış bir şekilde V S'yi bitirelim.
Tamamdır. Gördüğünüz gibi maçımız bitti. Ee, şimdiki yerimiz Okan sende.
bir vs bir lobimizi gösterelim ilk başta. Gene bir uçak temalı lobi. Videonun başında demiştim, e, take off yapmakta olan bir uçak var diye pistte. Gördüğünüz gibi o şu an o uçağın içindeyiz. Dışarıdan baktığımızda havaalanının spawn noktamızı görebiliyoruz. Şimdi warp yazarak uçağa gidelim. Uçakta ana map'imizi biraz tanıtalım. Burayı tanıtmıştık işte, şehir haritamızı göstermiştik. Aşağı atladığımızda ilk başta Grove Street'ten başlayalım. Sonra sen diğer biyomları da tanıtırsın. Şimdi Grove Street'imize geldiğimizde Grove Street'i yürüyen insanlar var. Gördüğünüz gibi Thomas var, Delio var. Bunlar burayı koruyorlar. Onun dışında daha dışlarda dönen, şöyle gelirsen Roberts'ımız var. Dış bölgeleri koruyor. C J'nin evi var. Onun için şimdi gireceğiz. Ryder var burada gelirsen. Gördüğün gibi Ryder burada. Ryder'ın evinin içinden başlayalım. Ryder'ın evinin içine girdiğinde
Burada takas yapabileceğimiz bir tane köylü var.
buradan kapıları kapatıp gizlice takas yapabiliyorsunuz. Şuradan Sweet'in evine gidelim. E, Big Smoke da var burada. Big Smoke'u yapmak istedik ama ölçekten dolayı sığmadı. Big Smoke'la Sweet buradan yan yana. Küçük küçük yani Grove Street olan evler var. Onun dışında en büyük ev olan C J'nin evine gire gidelim. Girdiğimizde içeride C J var. Ne kadar benzemese de en azından atletiyle, donuyla birazcık benziyor. C J'nin evi alt katı var.
Evet.
Alt katını şimdi göstermeyeceğiz. Buralar gizli geçitlerde. Burada Ender Chest'imiz var. C J'nin evinde Diamond'larınızı koyabilirsiniz. Şöyle devam edelim. Şu kulelerimizi gösterelim. İki tane büyük binamız var. Binaların üstünde birinde Diamond V iki olarak daha değerli itemlar. Diğeri de düz bir Diamond olarak itemlar shopkeeper'lardan alabiliyorsunuz. Aşağı indiğimizde Chuckin' Bell'imiz var. Hamburgerci olarak geçiyor San Andreas'ta. Aynı oradaki gibi tavuk kostümlü insanlar var, kasiyerler var. Burada tabii ki de bir alışveriş yapamıyorsunuz. Burası sadece görüntü olarak. Kapıyı kapadığımızda Grove'un ortamı bu şekilde. Biraz orman, biraz şehir. Şurada ufak bir tren istasyonumuz var. Tren istasyonunun içinde gösterelim.
Bu şekilde şehir haritamız var burada. Burada yine bir shopkeeper'ımız var. Diamond takası yapabiliyorsunuz. Grove Street, şimdiki Grove biyomundaki, Grove Street biyomundaki gizli geçitleri gösterelim. İlk geçitimiz bu tarafta zaten. İkinci geçitimizi videonun sonunda göstereceğiz. Özel bir geçit. Önden gidebilirsin. Bu şekilde haritanın köşesine çıkıyorsunuz. Haritanın köşesinde e, fake atabilirsiniz. V S'den birinden kaçarken bu şekilde Grove'umuz bu kadar. Şimdi deniz ve buz biyomunu anlatabilirsin.
Evet, e, su biyomuna geldiğimizde burada, e, ilk önce şelale karşılıyor size. Şelalenin üç tane girişi var. İlk önce alt girişinden girelim bakalım. E, alt girişinden girdikten sonra böyle bir yerden geçiyorsunuz. E, ortasına çıktıktan sonra burada size Ender Chest karşılıyor. Ondan sonra fırın ve crafting table var. Ve orta çıkışından çıkarsak yine suyun içinden çıkıyorsunuz. Veya giriyorsunuz, fark etmiyor. Diğer çıkış da buranın içinde. Hemen oradan da gidelim. İnelim aşağı. Ve bu yolu takip ettiğinizde bir tane adadan çıkıyorsunuz. Burayı yine.
Hızlandırma. Şimdi devam.
Evet, buraya çıktık. Ee, şuradan girdiğimiz tüneli buradan çıkıyorsunuz. Ve burada sizi bir tane ev karşılıyor. Ee, ve bu evin içine girip bakalım. Yine burada köylülerim, köylümüz var. Evet, burada yine bir geçitimiz daha var. Böyle burası devam ediyor. Hemen gidelim.
To protect your soul. We are here.
Evet, burası da böyle küçük bir adadan çıkıyoruz. Çok güzel kaçış yerleri.
Tarafını böyle bir gösterebilirsin. Belirle.
Ee, şöyle gördüğünüz gibi şurada bir tane cadı evi var. Ee, onun dışında burada bir tane gemimiz var. Hemen hızlıca geçersek. Burada Kaptan Jack Sparrow'umuz var. Gördüğünüz gibi. Şimdi buraya geldiğimizde de burada Leonardo DiCaprio ve Rose David var. Bu da Titanic'in,
Aynen.
ee, örneği diyelim. Burada eski Moğollarımız var. Site Mehmet. Öyle. Çaktırmayın. Sonra
Shopkeeper.
aa, evet, Shopkeeper'ı unuttuk.
Shopkeeper.
Burada yine Shopkeeper'ımız var, köylümüz var. Yine buradan elmas ve şeyler takas edebilirsiniz. Ee, burası bitti. Bunun, bundan sonra çöl var. Çöle geldiğimizde şurada bir tane kuyumuz var. Yine bunun dibinde bir tane köylümüz var.
Bu arada eski Ahmet oldu. Gözünüzün önünde onu da değiştirmiş olduk. Ufak bir hata videoda fark ettik. Şu an gördüğünüz gibi biri Ahmet, biri de Mehmet.
Evet, küçük bir hatayı hemen fixledik.
Çölde bir ton geçitimiz var. Gizli geçitler, onları da tanıtırsın.
Evet, orayı da gördünüz zaten. Yine bir tane cadı evi ve köylümüz var. Hızlı geçmek gerekirse ve önce piramidi tanıtalım. Ee, bu büyük piramidimiz. Şöyle gördüğünüz gibi diğerinden büyük. İlk önce sağ taraftan başlayalım bakalım nereye çıkıyormuş. Evet, yanlış yol diye bir yere çıktık. Yani kapalıymış, çıkmaz yol. Dönelim bakalım geri.
Şimdi geri dönelim.
Evet, ortadaki yola gidelim. Evet, ortadan girelim. Burası da alev, ee, böyle bir parkurumuz var. Sağdan gittik mi burası çıkmaz bir yola çıktı. Sonra yine burada bir tane köylümüz var. Yanıyoruz. Hemen burayı geçtik mi? Burada bir yolumuz var. Bakalım nereye gidiyormuş. Evet, bu yol devam ediyor. Bakalım nereye çıkacağız. Evet, üst tarafa çıktık. Yani başa geri döndük. Şimdi geri dönelim bakalım. Soldaki çıkışı deneyelim. Orası nereye gidiyormuş. Evet, sol çıkışa geldik. Oradan da girelim bakalım nereye gidiyormuş yolumuz.
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is pain.
Evet, burası da Evet, burası da küçük piramidin içine çıktı. Yani ortasından düştük. Şimdi ilk sağ girişi kullanalım bakalım nereye gidecek. <laughs> Evet, yine bir kapalı yol, yanlış yol. Sol tarafından gidelim ve nereye gittiğimize bakalım. Girdik. Evet, burası böyle bir genişledi. Demir bloklardan iyice büyüdü. Ve Radyo X antenine çıktık. Efsane bir anten mi? Ne diyorsunuz? Ee, gördüğünüz gibi size biraz burayı tanıtalım. Burada yine Ender chest'lerimiz var. Burayı tanıttık zaten. Burası. Burada yine bir tane köylümüz Var. Biraz ping girdi bana. Yine gördüğünüz gibi.
Üstünü tanıtalım buradan çıkarak.
Aynen. Şuradan çıkılıyor yukarı doğru. Buradan da çanağın ucuna çıkabilirsiniz. Ve buradan güzel bir şekilde okla insanları vurabilirsiniz.
Burada belki map'in en güzel manzarası kesinlikle burada.
Evet. Bence de en güzel görünen, en güzel yeri bence burada büyük ihtimalle.
Şöyle bir uzaktan F bir ile bakalım. Çöl biyomu bu şekilde. Şimdi
Şimdi burası nedir biyomu?
ne?
Ee, burada uçak parçalanmış. Orada her türlü parçası var uçağın. Şurada bir tane S O S yazımız, kulelerimiz var. Şimdi burayı tanıtmak gerekirse bura, burada, burada bir tane e, kokpit mi? Hayır, burası uçağın yolcu kısmı.
O, o,
Yani ortası. Bu iki kat böyle alta düşebilirsiniz. Burada bir şey yok. Kokpitine geldiğimizde kokpitte bir tane takas yeri var. Gördüğünüz gibi böyle uçak düştüğünden dolayı zaten etrafı kırık. Ee, diğer yere geçer, geçecek olursak
uçağın
aynen.
kanatları iki tarafa yayılmış. Uçağın arka kanadı ise kuyruk kısmı. Kuyruk kısmı buraya çarpmış bulunmakta.
Aynen.
Buradan aşağı atlayalım.
Bu volkanın içinde küçük bir merkez var ve buradan uçağın içine çıkabilirsiniz.
Bu şekilde uçakta haritamız falan kırılmış durumda. Yine Ender Chest'lerimiz var. Geri döndüğümüzde orada bir parkurumuz var.
Evet, parkur orada.
De gelip oraya.
Bu parkurdan karşı taraftan kimse gelemez. Yani bu bayağı tehlikeli bir parkur. Ve oyunun belki en değişik ve gizli yeri denebilir. The Forest'ler.
Burası hakkında biraz bilgi vereyim.
Evet.
Önde. Gel böyle buyur. Belki bu plugin paketinin gecikmesinin en büyük nedeni bizim Mayıs ayında plugin paketi çıktıktan bir hafta sonra The Forest'ta sarmamız oldu. Belki bir ay boyunca aralıksız The Forest oynadık. İki kere bitirdik, üç kere bitirdik. Ve plugin paketi yarım kalmıştı o zaman da. Biz de bari bu kadar The Forest oynadık. The Forest'tan kazandıklarımızla böyle bir yer yapalım dedik. The Forest'ı bitirmek için laboratuvara gitmeniz gerekiyor ve laboratuvara gitmeden böyle mağaralardan geçiyorsunuz. Ve karşıda da laboratuvar var.
Evet. Buradan e, giriyorsunuz
Burada normalde kartla açıyorsunuz The Forest'ta. Burada yukarı çıkıyorsunuz havalandırma boşluğunda.
ve buradan aşağı düşüyorsunuz. Normalde tabii bizde biraz değişik. Ve burada saklanma yerleri yaptık biz özellikle.
Devam ettiğimizde burada bir bekleme noktamız vardı. Burada Megan Cross'un fotoğrafını görüyordunuz. Burada normalde yine bir havalandırma boşluğu. Fakat eğilerek geçiliyordu burada. E, Minecraft'ta eğilme diye bir simülasyon şey, e, fizik olmadığı için maalesef burası iki blok olmak zorunda kaldı. Şöyle devam ettiğimizde burada bir e, restoran, kafeterya diyebiliriz. Biraz küçük. Normalde The Forest'ta buradan tabii yukarı çıkıp devam ediyorduk. Ama ölçek sıkıntımız olduğu için, map'in sonuna geldiği için burayı devam edemedik. Biz de böyle bir birleştirme yapalım dedik. Buradan devam ediyoruz. Devam ettiğimizde direkt Grove Street'teki C J'in evine çıkıyoruz.
Evet. Burası da böyle.
Map'imizde gördüğünüz gibi Leo olsun, Thomas olsun, böyle N P C'ler geziniyor. Grove'u koruyor dediğim gibi. Onun dışında biraz da pluginlerden bahsedecek olursak biraz da e, Group Manager'dan, Essentials'tan bahsedelim. Örnek şu an mesela sana oyuncu verdim. Veriyorum. Böyle yazıyorsun. Mesela rehber verdim.
Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Fıtı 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 fıtı. T J S abi, T J S abi. Abi T J S bas abi.